Hepinize merhaba arkadaşlar. Cemre'nin YouTube kanalına hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün Cemre'ye kışkırtma yapacağız. Bu arada Cemre kendine yeni kamera aldı. Burada yavaş konuşmaya çalışıyorum çünkü Cemre şu odada ve bugün Cemre'yi gördüğünüz üzere kışkırtma yapacağız.
Ve
Neyse başlayalım.
evet, uyuyor mu ne yapıyor anlamıyorum nasıl uyuyor ama neyse.
Gel bakalım. Bu arada Cemre kendine kamera aldı dedim mi?
Evet dedin ya. Bu ikinci ön diyorsun.
Evet, tamam. Bakın şimdi yavaş. Uyumuyor kanka. Şimdi ilk başta uyumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Uyumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Friendsler. Uyumasını bekliyorum şu anda. Gel bakalım uyudum. Cezası ya. Ne yapıyor bu yavrusun bir kez.
Böyle göstersen kanka.
Korkuyorum görmesin kamerayı. Uyu kızım. Bir saniye. Sen bu kamerayı tut, ben onunla konuşmaya gidiyorum. Cemre? Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi. Uyumayacak mısın sen? Değil mi? Uyuyacağız.
Uyuyacağım yani uykum kaçtı ama uyuyacağım. Kafam acıyor sürekli.
Tamam bırak şu telefonu. Allah'ın cezası.
Ya bırak ya. Kanka oynayalım biraz.
Hayır.
Yaren ne yapıyorsun orada?
Hadi hadi gidiyoruz. Hadi hadi. Uyu sen. Uyu uyu.
Allah'ım tuttu beni arkadaşlar. Anlamıyorum niye tuttu beni. Kanka.
Tutmadı tutmadı Allah cezası. Çarpma çarpma soya. Yok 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 olmaz. Sattı benden koymaz.
Aa, tuttu da. Neyse.
<laughs> Bu arada telefonu da yani kamerayı da pek iyi tutamıyorum ben. Kameralarla alışık değilim. Bu arada yani bayağı çok durdu. Anlamıyorum.
Hadi yattı mı bakarız yani.
Git bak. Ha. Gel bakalım.
Yattı yattı.
Belli belli. Hadi. Ve arkadaşlar bir saat falan geçti. Ve ben ne yapıyor? Al al.
Saça bak, baksana saça ya. Saç böyle olur mu?
Bir saniye ben hızlı çekime koyayım.
Arkadaşlar Cemre'yi şükür uyuşettirebildik. Bu arada çocuk çok kötü yatıyor. Neyse ben şu saçları alayım şunun gözünden. Allah'ın cezası gibi çocuk. Neyse o zaman hadi şimdi bağlamak şeyindeyiz. Bunu telefonu şuraya koyacağız ve hızlı çekime koyacağız yani. Çünkü bayağı zor olacak bizim için. Bunun yatışına bir bakar mısınız ya? Tövbe Rabbi, tövbe estağfurullah, sen bana sabır ver yarabbim. Allah tövbe. Burada bayağı hızlı konuşmamaya çalışıyorum. Kız düşeceksin yavaş, Allah'ın cezası. Bir daha düşsün sonra biz Yaren'le bunun için çok uğraştık bu manyak için, bir de düşüyor yani. Tam dediğim gibi oluyor. Allah'ın cezası gibi çocuk. Kız dur. Aa, düşecek. Vallahi. Aferin sana. Yaren. Evet ben şimdi burayı hızlı çekime koyacağım, tamam mı? Bekle. Evet arkadaşlar. Ay. Şimdi Cemre'yi bağladık. Allah'ın cezası gibi çocuk. Bakın. Kız yavaş. Bu arada bacakları o kadar kötü bağladık yani. Ne diyeceğim bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz mi buradan? Gideceğiz. Gel bakalım. Evet arkadaşlar şu anda Cemre uyuyor gördüğünüz üzere. Şöyle uyuyor yani. Arkadaşlar şimdi Cemre'yi bağladık. Şu anda onu kapatacağım galiba. Kapatacağım. Kapatacağım. Burada uyuyor gördüğünüz üzere. Çok korkunç lan. Çok korkunç. Baksana. Neyse. Bay bay.
Of, onlara bir şey yazayım da görsünler. Ya bir saat geçti ya hala. Hemen şimdi kapıya yapıştıracağım ben bunu. Ya kollarımdan bir saat boyunca kaldım gerçekten. Ay, hayır. Hesap diyorum. Kaybolma. Hayır, ne olur kaybolma, ne olur. Çok uğraştım yazayım ben onu, lütfen. Kaybolmadı. İngilizce. Görsünler, yapıştırıyorum. Evet, yapıştıramadım ama yine de görmüştür onlar. Görünsünü. Yeter artık ya. Açın şu kapıyı ya. Aa, bir saat geçti ya. Onlar orada içiyor. Gık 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 gık. Ben burada susuz ölüyorum. Of, of. Kafam. Açar mısınız şu kapıyı? Yeter artık.
Oğlum ben açım ya.
Buyurun.
Yürü git ya. Da açın artık.
Aç ağzını aç.
Ya yeter. Siz lık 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 içiyorsunuz, yiyorsunuz ya. Bana bir kadeh su getirdiniz o kadar.
Gel gel gel.
Açın.
Gel şuraya.
Sıkı bağladınız. Ya siz mal mısınız ya? Ne biçim kışkırtma bu? Çekme sen de. Ne biçim kışkırtma bu?
Ben bu çok güzel bir kışkırtma yani.
Siz çok güzel. Sizin için mükemmel ama benim için mükemmel değil.
Neden ya?
Ben orada 3,5 saat durdum, tamam mı? 3,5 saat anlıyor musun ne kadar?
Evet.
Aç, susuz ve öyle mal mal durduk. Seni sokalım 3 saat durasın, 3,5 saat.
Evet kanka, sadece bir kışkırtma.
Anladım kışkırtma ama yani bu kadar kışkırtma olmaz. Bir ekmek bir şey koyuyor oraya ya. Bir su, bir şey koyuyor ya.
Koyduk ya.
Koyduk ya, o su, su mudu? Suptu. Su istedim ben, su! Gerçekten kafam dönüyor açlıktan. İkinize bir tane sokacağım. Zaten hırçımı alacağım ben sizden. Göreceksin. Tek tek hepinize yapacağım. Yarın öbür gün sana yapacağım. Sana da evet. Biraz sana da yapacağız. Göreceksin. Seni de aç bırakacağım. Ben biliyor musun? 7 saat bırakacağım seni. 7, 7.
7 olmaz ki. 7 nasıl? Al bunu ye.
Başka yok mu?
Abi parça ekmek var burada.
Hala dalga geçiyor ya. Hala dalga. Boğazına götüreceğim seni. İstiyor musun tıkalayıcı?
Yapma be.
Dur. Öl öl öl. Geber. Geber.
Ben yemeğimi yedim. Şimdi Cemre'yi bulacağız.
Oğlum ben açım ya.
Buyurun.
Yürü git ya.
Da açın artık.
Aç ağzını, aç aç.
Ya yeter. Siz lık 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 içiyorsunuz, yiyorsunuz ya. Bana bir kadeh su getirdiniz, o kadar. Açın çabuk.
Gel gel gel.
Açın.
Gel şuraya kızım.
Sıkı bağladınız. Ya siz mal mısınız ya? Ne biçim kışkırtma bu? Çekme sen diye. Ne biçim kışkırtma bu?
Kanka çok güzel bir kışkırtma yani.
Siz çok güzel. Sizin için mükemmel ama benim için mükemmel değil.
Neden ya?
Ben orada 3,5 saat durdum, tamam mı? 3,5 sen anlıyor musun ne kadar?
Evet.
Aç, susuz ve öyle mal mal durdum. Seni sokarım 3 saat durasın, 3,5 saat.
Bize kanka bu sadece bir kışkırtma.
Anladım kışkırtma ama yani bu kadar kışkırtma olmaz. Bir ekmek bir şey koyuyor oraya ya. Bir su, bir şey koyuyor ya.
Koyduk ya.
Koyduk ya, o su mudu? Suktu. Su istedim ben, su. Gerçekten kafam dönüyor açlıktan. İkinize bir tane sokacağım. Zaten hırçımı alacağım ben sizden. Göreceksiniz. Tek tek hepinize yapacağım. Göreceksiniz. Yarın öbür gün sana yapacağım. Sana da eğer bakacağız biz sana da yapacağız. Göreceksin. Seni de aç bırakacağım. Ben biliyor musun 7 saat bırakacağım seni. 7, 7.
Yedi olmaz ki. Yedi nasıl? Al bunu ye.
Başka yok mu?
Ay bir parça ekmek var burada.
Hala dalga geçiyor ya. Hala dalga. Boğazına öldürteceğim seni. İstiyor musun tıkandırayım seni?
Yapma kız. Yapma be.
Kandır. Öl öl öl. Geber. Geber. Sen hala kamerayı tutuyorsun.
Dur ya kanka. Aa!
Ama çok güzel bir şey oldu bence.
Aa!
Hem sen de oruç tutmuş gibisin yani.
Evet.
Oruç.
Evet.
Ya oğlum sen orucunu takacağım.
Hayır.
Kanka. Kanka sakin ol. Aa. Aa. Geberteceğim ben sizi bir gün. <laughs> Kanka, kanka sakin ol. Sakin ol. Sakin olamam tatlım ben. Tamam mı? Ben 3,5 saat aç tuttunuz siz beni. Olmaz.
Kanka ama bence yani oruç tutmuş gibisin ya. Hadi videonun sonuna geldik. Bir şey demek istiyor musun?
Videonun sonu bunu bilmiyorum ama ekmek verin bana. Durun da. Daha bitmedi. Şimdi koca ekmeği alacağım. Ben yiyeceğim bunu.
Yapamazsın öyle bir şey kanka. Kanka yapma öyle.
Kanka. Açım. Tamam da.
Tut şunu bir. Tut.
Tutacağım mı?
Hı?
Evet tabii ki seni tuturum. Neler kahvaltılar çıkardı anlamıyorum ne. Kız ne yapıyorsun sen?
Aynen, ne yapıyorsun ya? Sanki 5 saat yemedin. Oğlum dur ya.
3,5 mu? Bana mı?
Hayır. <laughs> Kendime. Sanki hiç yemek yemedi.
Yemedim. Tamam mı?
Temiz. Temiz. Dur bebeğim. Bu arada videonun sonuna geldik ha.
Dur ben hemen. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben beğenmedim videoyu. Değil mi? Ama siz umarım beğenirsiniz. Çünkü ben gerçekten 3,5 saat yani açtım. Gerçekten ya, uyumadan önce yemek yemem gerekiyordu ama maalesef yemedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben diyorum iyi bir video oldu. Benim için kötü bir video oldu ama sizin için çok eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Sizleri çok seviyorum. Abone unutmuyorsunuz olasınız. Sizleri çok seviyorum. Ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bye bye. Öbür videoda ona kışkırtma geliyor. Sonra öbürsüne. Bye bye.
Ne yapacak biliyor musun? Kışkırtma yapacak. Sen de burada böyle yapıyorsun.
Bize. Bye bye.